Herkese merhabalar. Bugün telden yüzük geçirme oyununu yapacağız microbitle. Bunun için bir ön hazırlık yapmamız gerekiyor. 3 adet şönelimiz var. Şönellerden bir tanesinin uç kısmını açıyoruz. Yine diğer ucunu da aynı şekilde. Bunu açmanın en kolay yolu şöyle çevirmek ve geri açmak. O zaman çok kolay sökebiliyorsunuz üstündeki bu şeyleri, dökülüyor kendi kendine. Şimdi geri açıyorum bakın. Geri açtığım zaman şöyle yapmam yeterli oluyor. Biraz daha fazla çevirmem gerekiyordu. Biraz acele ettim. Epey bir çevirdikten sonra bunu tekrar geri saralım. İkiye büküp çeviriyoruz ve geri sarıyoruz. Ve bakın şu şekilde burasını hafif açmamız yeterli. Çünkü buraya kablonun ucunu takacağız. Böylece bu telden elektrik iletilecek. Çok az açmamız yeterli olacaktır. Evet, şöyle yaptığımızda zaten hemen soyuluyor. Şu kadar yeterli. Buraya krokodil kablonun bir ucunu takacağız birazdan. Diğer ucunu bayağı bir açmamız gerekiyor. Ve açtıktan sonra da şu şekilde bir halka hazırlıyoruz. Evet, telimizi bu şekilde hazırladık. Diğer ucunu da böyle hafif açtık. Şimdi diğer iki telimizi alıyoruz ve birbirine ekliyoruz. Şöyle birbirine ekledikten sonra alüminyum folyoyu şöyle ince bir şerit halinde kestik ve bunu alüminyum folyoyla saracağız.
Evet, bunu bu şekilde iyice sabitledik. Biraz zaman aldığı için videoyu uzatmamak adına bu şekilde hazırladım. Şöyle iyice sabitleyin ve kopuk olmamasına dikkat edin. Şu şekilde hazırlayacağız kablomuzu. Şimdi işin eğlenceli kısmına geldik. Dilediğiniz gibi burada tümsekler yaparak telinizi oyuna hazır edebilirsiniz. Bakın şu bağlantı yerinde hafif bir kopukluk olmuş. Oranın üzerine tekrar bir küçük bir alüminyum folyo sarabiliriz. Evet, telimizi bu şekilde hazırlayalım. Ve bunu şimdi bir şeye sabitleyeceğiz. Evet, buna şimdi bir de üzerine pipet geçirirsek daha stabil hale getirmiş oluruz. Şu şekilde bir pipetten geçirirsem hem elim değdiğinde elektrik iletkenliğini önlemiş olurum. Şöyle hem de daha stabil bir tele sahip oldum. Evet, kablo bağlantılarımız şöyle. Bir tane buzzer'ı alıyoruz ve buzzer'ın artı kısmını microbit'in 0 pinine bağlıyoruz. Eksi kısmını da her zaman olduğu gibi GND'ye bağlıyoruz. Ardından bir timsah kablo alıp onu microbit'in bir pinine ve bir ucunu da buradaki alüminyum folyomuza temas ettiriyoruz, bağlıyoruz. Ardından diğer kabloyu yine GND'ye ve o kablonun ucunu da buradaki hazırlamış olduğumuz yüzüğün diğer ucuna bağlıyoruz. Böylece bu halka buradan ilerlerken her temas ettiğinde buzzer'ımız sesli uyarı verecek. Bu şekilde ilerletmiş olacağız. Dilerseniz şimdi kod kısmına geçelim ve kodları yazdıktan sonra microbit'te bunu nasıl çalıştıracağımızı görelim.
Evet, oyunumuzun kodlarını yazmak için yeni bir proje başlatıyoruz ve projemize bir isim veriyoruz. Oyun diye kısaca.
Şimdi burada her zaman bloğunu siliyoruz. Değişkenler sekmesinden bir değişken oluşturuyoruz ve ismine de sayı diyoruz. Sayı değişkenimiz başlangıçta 0 olsun ve ekranda sayıyı bize göstersin. Evet, bunu hazırladıktan sonra şimdi input sekmesinden biliyorsunuz biz telimizi bir pinine bağlamıştık ve bir pinine bağladığımız bu tel her seferinde diğer tele temas ettiği zaman buzzer'ımız ses olarak uyaracak. Ekranda da bir çarpı işareti çıkıp kaç defa dokunduğumuzda ekranda sayı olarak yazsın istiyoruz. Bunun için P1 pinine basıldığında komutunu alacağım şimdi. Pin 0 basıldığında başlangıç komutunu aldık. Buraya P1 yapıyoruz. P1 basıldığında bize her seferinde şöyle bir simge göstersin ekranda. Ve bunu belli bir süre göstersin, sürekli göstermesin. Şöyle 200 milisaniye boyunca bize ekranda bunu gösterdikten sonra sayı değişkenini, başlangıçta 0 olan sayı değişkenim birer birer artsın. Her temas ettiğimde bir artsın. Ve aynı zamanda buzzer'ım ses yapsın. Onun için müzik bloklarından bir nota çal, birlik bir vuruş çaldırabiliriz. Yine ekranda sayıyı göstersin. Ve sayıyı da değişkenlerden sayı olarak şu şekilde gösterecektir. Ardından şöyle bir karşılaştırma yapmasını isteyeceğiz. Tabi bu sayıyı da belli bir süre göstersin istediğimiz için bunun da altına yine bekleme süresi ekleyebiliriz. Şu şekilde. Şimdi bir karşılaştırma yapsın ve biz bu sayıyı diyelim ki tele 3 kez temas ettik.
Bu durumda oyun bitsin. Böyle bir karşılaştırma yapsın. Bunun için eğer ise bloğunu buraya yerleştiriyoruz. Ve bunun içerisine de yine mantık bölümünden bir karşılaştırma bloğu. Şunu alalım. Eğer 3 defadan fazla değdiysek, bu tabi bize bağlı. Bu sefer ben 3 olarak ayarlıyorum. Buraya da sayıyı değişkenlerden sayı bloğunu ekledim. Eğer ben 3 defadan fazla tele temas ettiysem oyun bitti uyarısı versin ve puan olarak ekranda kaç defa dokunulduğunu göstersin. Bunun için oyun bölümünden şöyle aşağıya doğru indiğimizde puanı 0 yap bloğunu buraya yerleştiriyoruz. Ve bunu da sayı olarak bize göstersin. Yine değişkenlerden sayı olarak göstersin. Yine şuradan bekleme süresini ekleyebiliriz. Hemen görünüp gitmesin diye belli bir süre koyabiliriz buraya. En son kaç defa temas ettiyse. Şimdi bununla birlikte bir de yazı görünsün istiyorsak buradan temelden çizgiyi göster. Buraya da oyun bitti ifadesini yazabiliriz. Şimdi ben bunu burada bu şekilde bıraktığım zaman 3 defadan fazla temas edince sayıyı gösterecek ve oyun bitti diyecek ve bunu sürekli tekrarlamaya başlıyor. O nedenle buraya döngüler sekmesinden kaç kez bunu yapmasını istiyorsak o bloğu şuraya yerleştirip bunları da bunun içine almakta fayda var. Bunu bir defa tekrar etsin. Bunu bir defa tekrar ettikten sonra sayı değişkenini tekrar sıfırlasın ki biz tekrar oyuna başlayabilelim. Değişkenlerden sayı değişkenini sıfır yapsın ve sayıyı göstersin.
Sayıyı 0 olarak göstersin değişkenlerden yine. Evet, kodlarımız bu şekilde.
Şimdi oyunumuzu oynamaya başlayalım. Halkamızı bu şekilde geçirmeye çalışalım. Diyelim ki burada bir kere temas ettim. İkinci kez temas ettim. 3. 3'ten fazla temas edersem oyun bitti diyecek. Dördüncü kez temas ettiğim için geri döndüm ve buraya halkayı bıraktım. Bakın şu an oyun bitti yazısı çıkıyor ekranda ve tekrar sıfırlıyor.
Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.